Bazen insan durur. Ne bir günahının cevabını almıştır ne de duasının. Sadece bir sessizlik vardır. İnsanı en çok da bu sessizlik yorar. O anlarda çoğu insan şunu düşünür: Demek ki benden vazgeçildi. Ama ilahi terbiyede sessizlik çoğu zaman terk ediş değildir, hazırlıktır. Duhâ Sûresi işte bu hali fark ettirir, bağırmadan, ispat etmeye çalışmadan, sadece kalbe dokunarak. Bu surede bir bekleyiş vardır. Bir gecenin uzunluğu, bir sabahın gecikmesi ama hiç kaybolmayan bir şefkat de vardır. İnsan bazen geçmişine bakar. Nasıl ayağa kaldırıldığını hatırlar. Nasıl yol gösterildiğini, nasıl yalnız sanırken korunduğunu ve fark eder ki aynı Rab hala oradadır. Sadece insanın kalbi dalgındır. Bu kanalda yapılan çalışmalar ayetleri sadece okutmaz. İnsana kendi halini fark ettirir. Kalbin neresinde durduğunu, neyi beklediğini, neyi unuttuğunu. Duhâ Sûresi her şey bitti denilen yerde konuşur ama her şeyi anlatmaz. Sadece kapıyı aralar. Belki bu video sana bir şey öğretmedi ama içini biraz rahatlattıysa, belki bir düşünce bıraktıysa, belki sadece susup dinlemek iyi geldiyse, bil ki bu da bir hayırdır. Sessizce beğenmek, paylaşırken birinin kalbine dokunmak. Bazen en güzel sadakadır. Gerisi kalbin hazır olduğu zamanda kendi yolunu bulur.